Cambridge Sözlüğü 2025'in kelimesi için noktayı koydu. Parasosyal yılın kelimesi oldu.
Parasosyal, yani ünlü kişilerle, dizi film karakterleriyle, hatta yapay zekalarla kurduğumuz duygusal bağ. Peki sizin parasosyal ilişkiniz kiminle?
Kıvanç Tatlıtuğ.
Kenan İmirzalıoğlu'nu beğeniyorum.
Geçen vefat eden Muazzez Abacı, Allah rahmet etsin.
Tamer Karadağlı.
Murat Boz.
Şebnem Ferah.
Teoman olabilir bir de.
Ancak psikoterapist Kamil Tuzgöl uyarıyor. Tek yönlü kurgusal ilişkilerin bireye zararlı olabileceğini söylüyor.
Biz şu anda sosyal medya ile birlikte yapay zekanın da iyice işin içine girdiği bir sistemde ben olma sürecimizi tamamlama ile ilgili eksikliklerimizi işte ünlüler üzerinden, influencerlar üzerinden ya da yapay zeka ile kurduğumuz o tek yönlü bağ ve ilişki üzerinden yapılandırmaya çalışıyoruz gibi düşünebiliriz.
Peki nedir bu parasosyal ilişkinin temeli?
Yalnızlık da tetikliyor. Parasosyal ilişkiler de bir süre sonra yalnızlığı tetikleyebilir.
Araştırmalara göre yapay zeka ile de parasosyal ilişki kurulabiliyor.
Hepimiz yapay zekayı bazen işlerimizi kolaylaştırmak için, bazense bir sırdaş gibi kullanıyoruz. İşte yapay zeka ile kurduğumuz bu bağ zamanla parasosyal ilişkiye dönüşebilmekte.
Yapay zekayı çevremde çok kullanan, kişisel sorunlarını anlatan birçok insan var.
Doktor Tuzgöl bu noktada uyarılara dikkat çekti.
Olmayan bir sistemle, yapay zekayla konuşmaya başlıyorsunuz. Bu gerçek bir ilişkinin yerine almaya başlaması işi çok çarpık bir noktaya getirebilir.